Anlasınlar ki herkesin bir hesabı varsa Yüce Allah'ın da bir hesabı vardır. Buyurun hep beraber gür sesle andımızı okumaya davet ediyorum sizleri.
Türk'üm. Türk'üm. Doğruyum. Doğruyum. Çalışkanım. Çalışkanım.
İlkem.
İlkem.
Küçüklerimi korumak.
Küçüklerimi korumak.
Büyüklerimi saymak.
Büyüklerimi saymak.
Yurdumu.
Yurdumu.
Milletimi.
Milletimi.
Özümden.
Özümden.
Çok sevmektir.
Çok sevmektir.
Ülküm.
Ülküm.
Yükselmek.
Yükselmek.
İleriye gitmektir.
İleriye gitmektir.
Ey büyük Atatürk.
Ey büyük Atatürk.
Açtığın yoldan.
Açtığın yoldan.
Gösterdiğin hedefe.
Gösterdiğin hedefe.
Durmadan yürüyeceğime.
Durmadan yürüyeceğime.
And içerim.
And içerim.
Varlığım.
Varlığım.
Türk varlığına.
Türk varlığına.
Armağan olsun.
Armağan olsun.
Ne mutlu.
Ne mutlu.
Türk'üm diyene.
Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Dikkat! Varlığına!
Varlığına!
Birliğine!
Birliğine!
Yücelerin en yücesi olduğuna inandığımız!
Yücelerin en yücesi olduğuna inandığımız!
Ol deyince olduran!
Ol deyince olduran!
Gönüllerimizi iman nuruyla dolduran!
Gönüllerimizi iman nuruyla dolduran!
Allah'a!
Allah'a!
Kur'an'a!
Kur'an'a!
Vatana!
Vatana!
Bayrağa ve silaha yemin olsun!
Bayrağa ve silaha yemin olsun!
Şehitlerim!
Şehitlerim!
Gazilerim!
Gazilerim!
Ve başbuğum emin olsun!
Ve başbuğum emin olsun!
Ülkücü Türk gençliği olarak!
Ülkücü Türk gençliği olarak!
Komünizme!
Komünizme!
Kapitalizme!
Kapitalizme!
Siyonizme!
Siyonizme!
Faşizme!
Faşizme!
Ve her türlü emperyalizme karşı!
Ve her türlü emperyalizme karşı!
Mücadelemiz!
Mücadelemiz!
Son nefer!
Son nefer!
Son nefes!
Son nefes!
Son damla kana kadardır!
Son damla kana kadardır!
Mücadelemiz!
Mücadelemiz!
Milliyetçi Türkiye!
Milliyetçi Türkiye!
Turan'a kadardır!
Turan'a kadardır!
Mücadelemizde!
Mücadelemizde!
Hiçbir engel tanımayacağız!
Hiçbir engel tanımayacağız!
Yılanlardan!
Yılanlardan!
Satanlardan!
Satanlardan!
Kaçanlardan olmayacağız!
Kaçanlardan olmayacağız!
Yılmayacağız!
Yılmayacağız!
Yıkılmayacağız!
Yıkılmayacağız!
Başaracağız!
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 Yüce Allah!
Yüce Allah!
Müslüman Türk milletini!
Müslüman Türk milletini!
Korusun ve yüceltsin!
Korusun ve yüceltsin! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu